Mal satıp faize konmaz. Kısa vadeli.
Bunu her şey için söyleyebilir miyiz? Yani satılanın artık geri konulmasının zor olduğu bir dönemdeyiz. Bu ister altın bilezik olsun, ister araba olsun, ister ev olsun.
Ya bir araba bunun dışında benim için müstesnadır. Çünkü araba eskidiği için amortisman olarak arabanın devamlı değer kaybı oluşur. Ya bugün 1 milyon aldığınız araba işte seneye belki 1-200 olacak ama eskiyor. Ama araba dışındaki şeyler için geçerli. Konut olsun, arsa olsun, altın olsun. Özellikle arsada mesela hani kafayı vurursunuz. Satayım bankaya koyayım demek enflasyonist olan ülkelerde çoğu da enflasyon hesabı yapamıyor vatandaşın çünkü. Para eriyecek. Şimdi diyeceksiniz ki Mert abi 400 bin lira alıyorum. Ama o 400 bin zaten enflasyonun hakkı. Sen o enflasyon hesabını da bilmiyorsun. Para eriyecek gidecek sonra kuş olacak. Ve de bir de şu oluyor. Elinizde para oldu mu bu da psikolojik bir şey. Sizi başka işlere sokmak isteyenler olacak. Ya şurada şu iş var gel girelim, burada bunu yapalım, tavuk çiftliği kuralım, yok bilmem ne yapalım. O para pul olacak. Bakın mal satmak kadar tehlikeli. Biz mal satan bir ailenin çocuğuyum ben. Bizim Bakırköy'de 2 tane apartmanımız vardı. Babam çalışmadı hiç. Sattı yedi, sattı yedi, sattı yedi. Bakın hep faize koyduk. Hem de %4000 faizlerle falan o paranın kalmadığını gördük.